Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Herkesin yüzü gülüyordur. Keyifli bir videoyla karşınızdayım. Burada bulunmamızın güzel bir sebebi var. Hazır bayram öncesi benim aklıma bir fikir geldi. Hatırlarsanız birkaç video öncesinde AliExpress'ten gelen paketleri açmıştık ve kutunun içerisinden on tane kablosuz kulaklık, beş tane de akıllı saat çıkmıştı. Ya ben dedim ki beş tane akıllı saati ne yapacağım? Ben dedim bunu takipçilerime hediye edeyim en iyisi ya. Çok mantıklı. Evet dediğinizi duyar gibiyim. Bence de öyleydi. Dolayısıyla şu an o videonun içerisindeyiz arkadaşlar. Masanın üstünde bulunan beş akıllı saati beş akıllı saati size hediye edeceğim bu videodan sonra. Yapmanız gereken her şeyi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Öyle çok kademeli bir katılım şartı olmayacak arkadaşlar. Sadece bizi takip etmeniz gerekecek. Ve tabii ki içerikleri de beğenirseniz çok daha iyi olur. Zaten nedir ki ya, bir dakikanızı alacak bir şey değil. Hatta siz şimdiden başlayın, videoya bir tane like atın, işte yorumunuzu yazın. Bunun dışında Instagram, TikTok falan her yerden bir takipleşelim. Daha sonrasında önden bir inceleme yaparız. Kutu içeriklerine bakarız, tasarıma bakarız. Ne gibi özellikler sunuyor bu saatler bize, onları konuşuruz. Sonrasında da artık yavaş yavaş videomuzu bitiririz arkadaşlar. Hadi böyle sıradan başlıyorum. Sol baştan. Zaten kutu açılışlarını yapmıştık daha önce bunların. Smartwatch, çok fazla bir detay yok arkadaşlar. Zaten burada bize belirtmiş. Spor takibi yapıyor, uyku takibi yapıyor, kalp ritmini ölçüyor, tansiyon ölçüyor, bildirimlerini sana ulaştırıyor. Bu tarz şeyler yapıyor. Yani bir akıllı saatten beklediğiniz her şeyi yapıyor aslında arkadaşlar. Kutunun içerisinden bir adet saat çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane şarj dokumuz çıkıyor. Buna oturtuyorsun saati. Bunun dışında da böyle bir kullanma kılavuzu bu. Buradan zaten uygulamanın Q R kodu falan var. Onların hepsini buradan indiriyorsun. Saati de şöyle elimize alacak olursak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu neredeyse bir Apple Watch yani. Şöyle spor bir tasarım var. Kordon kalitesi bayağı başarılı bu arada arkadaşlar. Yani kordonunu beğendim. Ekranın görüntü kalitesi şöyle göstereyim size. Başarılı fakat hani tek bir sıkıntı var burada. Ekranımız küçük arkadaşlar. Şöyle kare şeklindeki ekrana bakacak olursanız hatların nerede bittiğini görüyor olacaksınız. Yani tasarım tarafında alüminyum bir çerçevesi var. Bence bu noktada başarılı. Böyle bir sliding modu var. Bu bizim ana ekranımız. Sola çevirince bildirimler geliyor. Sağa gidince menümüz açılıyor. Buradan sayfa sayfa bize ne gibi özellikleri olduğunu gösteriyor. Saatlerin hepsi zaten uygulamayla birlikte çalışıyor. Böyle teker teker hepsinin uygulamasını açıp size göstermek istemiyorum. Çünkü video o zaman kırk beş dakika olacak. Ve bunun haricinde hepsinde tansiyon ölçümü var. Nabzınızı ölçüyor, oksijen miktarınızı ölçüyor kandaki. Bunun haricinde uyku takibinizi yapıyor. Milyon tane spor aktivitesi var. Onların takibini yapıyor. Bak mesela jogging var, bisiklete binme, dağcılık, basketbol, futbol, badminton. Aklınıza ne geliyorsa takibini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bir akıllı saatte aldığınız özellikler neyse, hani bu Huawei'in akıllı saati olur, Xiaomi'nin olur, Halo'nun olur, ne olursa olsun önemli değil.
Oradaki özelliklerin neredeyse hemen hemen hepsi bu saatlerde bulunuyor. Hani yüzde yüz doğru mu ölçüyor, nasıl ölçüyor orasını yani onu garantisini veremeyeceğim ama özelliklerin hepsi bulunuyor arkadaşlar. Şöyle bir de koluma takıp nasıl göründüğünü göstereyim size. Vallahi tatlı saat. Bak aynı Apple Watch bu şekilde. Vallahi saat güzel, malzeme kalitesi de güzel. Bunun dışında kordonu da güzel. Bence başarılı ürünlerden birisi şu an masadaki. Şimdi bunu kenara bırakıyorum. Hemen diğer akıllı saatime geçiyorum. Şimdi burada biraz daha farklı bir model bulunuyor arkadaşlar. Şöyle ilginç bir şarj ünitesi var. Kutunun içerisinden de kullanım kılavuzu dışında şöyle bir tane de tornavida çıkıyor arkadaşlar. Bunun haricinde bu saatin en çok kordonunu beğendim ben arkadaşlar. Şöyle çelik örme bir kordonu var. Gayet başarılı. Ama bu saatin kadranı plastik olduğu için biraz daha diğerine göre kalitesi düşük geldi bana. Şöyle ekranımızı da göstereyim. Ekran görmüş olduğunuz gibi yine kare. Arkadaşlar bu saat bütün özellikleri yine taşıyor. İşte ölçümleri yapıyor, spor takibi vesaire yapıyor. Fakat akıllı saat fonksiyonlarını uygulama üzerinden yapıyor. Dolayısıyla saatte çok fazla bir özgürlük alanımız yok. Bu saatin en büyük avantajı arkadaşlar şöyle gayet şık, tatlı durması. Yani bir tık daha belki daha genç kardeşlerimize uygun olabilir. En azından öyle düşünüyorum. Daha oyuncaklı. Bu arada saatlerin hepsinin kadranlarını, yani ekrandaki görüntülerini uygulama üzerinden değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bazısına fotoğraf atılıyor, bazısına başka şeyler indiriliyor, gifler oluyor, hareketli görüntüler falan koyabiliyorsunuz. Hani bu tarz özellikleri de bulunuyor. Şimdi bunu bırakıyorum tekrar ve diğer saatime geçiyorum. Bu şu an kolumda bulunan saat arkadaşlar. Bana en sıcak gelen saat bu oldu. Dolayısıyla ben bunu tercih ettim. Saatte bakacak olursak yine Apple Watch benzeri bir kasayla size geliyor. Ama ilk saat gibi alüminyum bir kasa değil arkadaşlar. Bu da plastik bir kasa ama kaliteli güzel bir plastik. Şöyle göstereyim size. Sola çektiğimizde şöyle bir ekran geliyor. Buradan bildirimlerine bakabiliyorsun. İşte hızlı ölçümlerini yapabiliyorsun. Neyse artık yapmak istediğin. Farklı kadranlar kullanabiliyorsun. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi burada kaç adım attığın yazıyor. Hemen yan tarafında işte kalp ritmini ölçebilirsin. Bunun dışında uyku takibi yapıyor. Bak mesela dün gece iki buçuk saat derin uyku olmuş. beş saat on beş dakikada hafif uyku. Böyle bir döngünü takip ediyor senin, işte R E M uykuna bakıyor. Detaylarına da uygulama üzerinden ulaşıyorsun tabii ki. Böyle özellikleri var. Bunun haricinde şöyle menüyü de göstereyim size. Bakın bunda tam size Apple imitasyonu menü göstereyim. Bak dur. Menüyü kes. Apple Watch musun be mübarek be.
Bu biraz daha böyle karışık olduğu için ben bu menüyü kullanmadım. Liste biçimi benim daha çok aklıma yatıyor. Şimdi burada biraz daha fazla özellik bizi karşılıyor arkadaşlar. Yine uygulamayı kullanarak tabii ki bağlanıyorsun. Bütün ölçümlerimiz var. Yine bütün spor ölçümleri, işte uyku takibidir, tansiyon ölçümü, kalp ritmi ölçümü, kandaki oksijen miktarı ölçümü falan, bunların hepsi var. Ekstra olarak bize işte hava durumunu sunabiliyor, kronometreleri falan, onlara girmiyorum. Hani normal bir saatte olan bütün özellikler var zaten. Bunda ekstra hesap makinesi var, sesli asistan var, müziğini kontrol edebiliyorsun. Bunun haricinde el feneri modu var. Biraz da daha çok özelliği olmasından dolayı bu saati seçmiştim. Bunu da hemen kaldıralım. Şöyle şuraya alalım. Dördüncü saatimiz aslında bir saat değil, bir akıllı bileklik. Buna böyle tek tek bastığınızda menüdeki itemler arasında artık ne gibi özellikler varsa onların arasında şöyle göstereyim size. Tık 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 geçiş yapıyor. Sen girmek istediğin menüyü bulunca buna böyle basılı tutuyorsun. Sonra içine giriyor. Artık spor takibi mi yapacaksın, kalp ritmini mi ölçeceksin? Bu gibi özellikleri sana sunuyor. Ama tabii ki bunu uygulamayla birlikte kullanırsan tam anlamıyla sana atıyorum spor sırasında, egzersiz sırasında bunların takibini yapan bir akıllı bileklik olarak işine yarar. Şöyle sportif bir tasarımım var. Bunu da isterseniz şöyle kolumda göstereyim. Nasıl göründüğüne de bakalım. Çok fazla teknik özelliklere, şeylere girmeyeceğim. Zaten siz aldığınızda güzel güzel incelersiniz arkadaşlar. Valla kötü, bence kötü durmuyor hiçbiri saatlerin. Şöyle hatta göstereyim. Evet, akıllı bilekliğimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Valla tatlı ürünler, benim hoşuma gitti. Ve son olarak da bu saati şu elimde görmüş olduğunuz inceleyecektik. Size hatta verecektim ama bu şu an bakın kafayı yedi arkadaşlar. Yani sadece şarja taktığımızda çalışıyor. Onun dışında böyle, yani hayat belirtisi yok. Böyle saçma bir durum oldu. Saatimiz gitmiş arkadaşlar. Maalesef hediye listesinden eleniyor kendisi. Valla videomuzun sonuna geldik sayılır artık. Bir tane acı kaybımız oldu. Ama yapacak bir şey yok tabii ki. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yeni hediyelere belki yer açar bu Apple Watch'umuz. Ama tabii ki sizden güzel bir böyle etkileşim alırsam, yani ne bileyim biraz beğeniye abanalım, yorumlara abanalım, böyle şeyler olursa tabii ki hediyeli içerikler de artacak, hediyeli videolar da daha çok gelecek. Sohbet, muhabbet, etkileşim halinde olursak benim için de keyifli oluyor diyorum. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yine aklınızdaki farklı içerik fikirlerini, merak ettiğiniz ürünleri ve tabii ki teknolojiyle ilgili sorularınızı bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Çok yoğun olduğumuzda bazen cevap yazamıyorum. Onlara da lütfen alınmayın. Evet, tek nefeste bütün derdimi anlattığımı düşünerekten izninizle artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.